Milyar düşün.
Bakarsın ben de giderim, sen de gelirsin. Gideriz, şampiyon yaparız.
Tamam ben ben gelemiyorum kız arkadaşım.
Yani böyle bir şey de olabilir yani, anladın mı?
Ben sana şu bak ben sana bak ben buraya başkanın adına geldim. Çıktım geldim. Yazışmalarda gördüm. Şu sözü de veriyorum dedim bak. İsmail'in dedim başkan transferi. Orada diyor yapacağın ne varsa imza at altına diyor. Yani senin transferine kadar ben onayını aldım yani. Onayını da tamam dedim. Yalnız ve lakin şöyle bir durum var. Şimdi beraberlik bir durum söz konusu var da. İsmail'le bir görüşme olmuş galiba.
İsmail?
Kalecinizle.
Hangi İsmail'le?
Sizin kal.
Kaleci İsmail Şahman'la.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Hayatta yapmaz.
İsmail abi o imkanı yok.
Hayatta yapmaz. Yani şu takımda yirmi kişi yirmi beş kişi say, tek yapmayacak adam o.
Siz yine ne yapın biliyor musun? Şaka karışık deyin ki ya şeyleri şaka karışık yap ya.
Ya abi beni aradı zaten.
Ya şöyle bir şey.
İsmini vermeden ortaya söyle, tamam mı?
Hayır.
Futbolcuları arıyorlarmış falan filan, hadi sıkalım, ondan sonra bir de sıkalım de.
Hoca da farkında. Hoca da farkında.
İsmail.
Hoca bunu hiçbir şey yapmıyor. Gidiyor bu, bunları da yenecek.
Ya abi sen Allah aşkına ben sana takımda sözü olanlar zaten
Bolu'yu Bolu'yu da yenecek. Bize öyle playoff'ta kalırsa.
E ben onu biliyorum.
ikimiz İsmail Şahmalı hayatta yapmaz. Başka kimse yok.
Şöyle bir şey. Yok. Şimdi şöyle bir şey var.
Kaptan zaten e, ensesine vurur.
Hani şöyle bir durum da var. Yani sizin velev ki biz Eskişehir'i yendik.
Hiçbir şey yok yani.
İçeride geldik, Giresun'da yendik. Otomatikman Manisa düşüyor abi.
Biz düşüyoruz.
Çünkü Elazığ bitti.
Abi biz matematiksel olarak garantilemedik.
Tamam. Elazığ ben
Aynen.
Biz garantilemedik yani.
hayır bir puana da garantilemiyorsunuz bak şimdi. Yine garanti. Ben Kaan'la görüşüyorum, tamam mı? Kaan'a da dedim oğlum dedim bak. Ben geçen hafta da gittim. İpek'le Kaan bir buçuk yıldır yirmi beş maç başı sekiz maaş beş prim. Ya prim içeride kaldı mı ya? beş.
Ben buraya geldim dört ayda otuz milyar para aldım abi. dört ayda.
Burada para yok abi. Bu çocukların hepsi transferini oynuyor.
Ben bıraktım yani ligi. Allah çarpsın Elias abi bıraktım ligi ya.
Biz seneye transferimizi oynuyoruz.
Ne yapalım İsmail?
Böyle bir şey yok ya.
Şu maçın galibi için ne yapalım o zaman? Sizin bu maçın malibi siz. Sizin o ön taraf Perovic, Bahattin, Gökhan, sen.
Biz dördü belirledik, anladın mı? Dördü.
Hadi Erman'ı da Hüseyin Kalkan şey yapacakmış.
Bahattin'le Perovic
Onu yapacağın şey <laughs> Dimo ver daha iyi ama.
diyoruz ki ne? Bahattin'le Perovic'le alın dördünüzü.
Ne yapalım abi?
Ya biz zaten onlara şey söyleyeceğiz de.
Ya bak bir şey söyleyeyim.
Yani kal- şey abi karışık ya şu an.
Bahattin, senin Gökhan'ın transferini şimdi diyorsan, sözleşme
Diğerleri duymasın sakın.
Yok abi biz öyle şey yapar mıyız?
ne diyorsan hemen
Yoksa takım der ki ha ipneler bak.
Porsche bile getirmedik yani şey yapmayalım diye.
Ha.
Ben çıktım falan İsmail sonradan falan beni aldı yani.
Biz sonradan girdik.
İyi yaptınız.
Çünkü çünkü şu an şu an sıkıntılı abi.
o zaman Bahattin'le hiç görüş
Şu an bir de takıma para yok.
Yok.
Şu an şu dördümüz sıkıntılı. Biz bir ayrı ayrı çıktık. Yani buradaki olacak şey bu bunun arası iyi.
E Bahattin'i nasıl söyleyeceksiniz Perovic'i?
Ben benim aramam.
Sen söyleyeceksin, sıkıştıracağım böyle böyle diye.
Aynen.
Ha.
Ben telefonla konuşayım mı Bahattin'le?
Yok abi gerek yok.
O abi o salak salak.
Hiç yapma.
O salak. Ben ona son şey
ağzından kaçırırsa
Salak o.
son zamanlarda söyleyeceğim. O geri zekalı. Odada odada ağzından ağzından kaçırıyor. Ya bir şey şey olur yani.
ufak ufak bir şey olur.
Benim ismimi söyleme o zaman, şey yapma.
Yok yok abi.
Ufak.
Urfa Urfa.
Abi biz şöyle bir durum var. Biz garantilemedik. Urfa bizi en fazla der ki berabere kalalım. Zaten benim
Eskişehir'in bir dakika Eskişehir'in gardı düşmüş, ne düşmüş. Ben Gökhan biliyor, görüşmeyeceğim şey yok. Denizli'nin dün yaptığı açıklama Mustafa Denizli'nin.
bir playoff diyor.
He, playoff dedi abi. Bizim maç pazartesi olsa siz Urfa'yı sektirip sikecektiniz yani. Bizim maç pazartesiden sonra böyle aldılar. İşte Faruk Çelik biraz şey devreye girdi. Samsun Akif Çağatay Kılıç devreye girdi.
Gökhan abi. En sakallı evet.
Değil mi? Aynen.
Onlar girdi de maçlar eşit olsun.
Çok karışık işte. Orada herkes arıyor.
Ya iki hafta önce
Onlar onlar da hiç şey korkmuyor. Hani bırak hani biz şimdi teşvik falan konuşuyoruz da. Adamlar bildiğin şike yapmaya çalışıyorlar ya.
Aynen.
Yani anladın mı demek istediğimi?
Düşmemek için abi yukarıdan
ya
Şimdi normalde biz bu işlere bile girmeyiz,
oynuyor.
bir şey söyleyeyim.
yapmayız ama bunlar bu şekilde girdiği için böyle
Elazığ bak bak.
Aynen.
oluyor.
Elazığ hayır hayır.
Yukarıdan oynuyor ama yukarıdan geliyor ki abi.
Yoksa yoksa sen gideceksin yani olmaz öyle.
İpek var ya, İpek ipnesi görüşü. Elazığ bir milyon söz verdiler Urfa bizim maç için. Tamam mı? Ben de iki gün önceden gittim. Bir gün önce. Tamam dedim. Benim param burada. Onların parası da gelsin dedim. İpek dedi ki dur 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 bak para vermediler. Şimdi Balıkesir maçı sonrası Bayram Hoca istifa ediyor. Ha, Urfa'ya büyük ihtimalle Tom'u, Traore'yi, Kehinda'yı falan götürmeyecekler. Zaten ha, o gitti.
O maç gitti abi içeride, sen o maçı git.
O maçı bağla, bitmiş o maç.
O maçı git.
Kafalarında bitmişti. Kulüp başkanı zaten şey yapmış. İşte Urfa bize iki milyon verecek. O bir milyon orada. Para yok Urfa'da. Urfa'da da bir kere para yok yani. Faruk Çelik parayı kesti. Ben bu takıma da yirmi milyon para verdim. Bir daha da vermem. Birinci başkan hırkızdı. İkinci başkan ondan daha hırkızdı. O geldi şimdi. Ben hepsini biliyorum yani. Bizim başkanın yapısında bak en iyi bu adam biliyor bak. Biz de oynadık. Bu adamın şanssızlığı neydi? Metin Diyadin gibi şerefsize biraz denk geldi. Biraz da içerideki o yapıyı biliyorsun.
Aynen.
Bu. Yani düşün. Her türlü imkan, koşul, şart bu. Ya Başakşehir Beşiktaş yendi yetmiş beş milyar primi var ya.
Abi sen git abi.
Yetişemez.
Yetişir abi yetişir.
Yetişemez yok, yetişemez. Kalsın ya bunlar.
Yarım saat abi burada en fazla yarım saate gider. Yarım saat şu an trafik açık.
Abi yetişemez. Adam bana şey diyor ya, taksi bir saat yok. Karabağlar trafiği yetişemez.
Nereye bir, bir saat?
Bir altta sorsana iki dakika ya. Sana zahmet abi ya.
Yok be abi bir saat şurada hemen şeyden gidecek Yeşildere yolundan.
Buradan yirmi dakika falandır ya.
Ha Yeşildere yol en fazla yirmi dakika.
Bir sor hemen ben ona göre şey yapayım. Bu Perovic'in durumu ne? Konuşacak mısınız onunla?
Abi Gökhan neredeyecek onları?
O Perovic ne?
Perovic'i konuşacağız da.
Bakın şeyler.
Onları ben abi yakalayacağım. Anladın mı?
Ne
Böyle şimdi
Tamam ama
içeriz ya? Çay, kahve.
Ben şey alayım.
çay alırız abi.
Onlar nasıl olur biliyor musun Gökhan? Mikiç'le Perovic'le konuşacaksın.
bak ben size söylüyorum.
Mikiş'e söylemeyeceğim. Perovic'e.
Söyleyeceksin ki ikisine de gitmeyecek.
dört kişi seksen bin T L alacak. Para bende. Alacaksınız. Maç bitecek hafta içi ben yine geleceğim. Şey yapacağım.
Abi maçtan sonra olursa o iş yalan ya.
Nasıl?
Yatar yani.
Yok bende olacak para. Para bende olacak. Şimdi hafta sonu alıyorum ben. Ben şimdi dönüyorum. Tamam bitti diyeceğim iş. Onda sıkıntı yok. Ben kefilim oğlum. Anladın mı? Ben şey yapıyorum yani. Orada bitiriyorum.
Ya kefilinden değil. Ben bir kere daha yaptım da bu işi.
Kimle yaptın?
Hatay'da falan yaptım ben ikide de.
Sen onları siktir et. Ben varım onun işinde. Ben onun için buraya gelmem.
Ben Elyas abi getirttir abi parayı.
Kardeşim ben İs Hayır, hayır.
Herhangi bir olumsuz durumda sana geri göndeririz yani.
İsmail beni tanıyor. Ben o yüzden geldim buraya zaten. Yoksa hayatta öyle bir sıkıntı olmaz. Problem yok. Ben buraya geldiysem ben boş gelmem yani. Bu konuda rahat ol. Kimse şey yapma. Ben söylüyorum sana ya. Sen bu işin bitsin, gerisini bana bırak.
Açılmıyor mu?
Sen bana güven. Oğlum ben boşuna mı gittim? Burada kulüpte kulüpte kimsenin şeyi yok.
Ben abi yok yok ben vallahi bak. Ben bir kere yaşadım o sıkıntıyı.
Ee, yani
Sonradan laf da çıktı.
çıkmaz daha şey olmaz da sen bu konuda rahat ol. Ne diyorlar?
Ya Gökhan, on geçe çıkarsan yetişirsin.
Tamam.
Şimdi şöyle bir şey yani takımın bırakması da kötü oldu yani.
Nasıl yaşamıyor ya? Ama gece şey kaldı.
Başkan ne diyor? Kulüp başkanı yani işin halen kurtardığımızın farkında mı yani birer puana
Abi o rahat, onun için şey değil. Yani adam küme düşse de adamın umurunda değil.
umurunda değil.
Para vermiyor abi, altı hafta kala primi kesti bizim ya. altı milyar prim var, üç milyar verdi ya. Yani onun için umurunda değil.
elli milyar hepsinin hesabına düşecek endişe.
Paraya bak ya.
Geçen hafta kırk milyar, Elazığ maçının beraberliği yirmi milyar.
O yüzden rahat ol.
Beraberlik
Sıkıntı yok yani.
Bak ben e,
Abi sen getirttir. Vallahi biz bak
Abi bak benim işim yok.
Oğlum rahat ol diyorum sana. Ben diyorum sana ya.
ben maçı alacağım sana.
Alacaksın zaten.
Tamam sen getirttir abi parayı.
Alacaksın. Oğlum ben sabah saat sekiz uçağına bindim.
Bak canlı olmadan ben oynayamam.
Az sonra yine geri
ya bu
Ben oynayamam.
uçuyorum maç için.
Bak beni tanıyor, ben canlı olmadan oynayamam.
ama Gökhan ya ga, Gökhan ya galibiyet gelmezse?
Oğlum canlı bende, bende diyorum sana ya. Anla işte, bende diyorum.
Abi galibiyet gelmezse Allah aşkına ben nasıl şey yapacağım? Ben geri döneceğim zaten oraya sana.
Gökhan.
He.
E geri yollayacağım sana, ben ne yapacağım?
Şşş, canlı bende, bende.
Ya siz kime diyorsanız ona bırakalım canlıyı.
Bende diyorum sana ya.
Ya
Sen onu bıraksana.
Abi ben zaten ben geldim.
İlyas abi bu işin resmiyeti yok. Ben
Yok abi ben, ben almayacağım zaten.
Bende, bende diyorum ya. Bende anlamadım.
Bundan ben almayacağım.
Şeyle, şeyle mi geçeceğim? Parayla mı geçeceğim kaç yüz bin T L'ye?
Ya nasıl bindik?
ben sana söyledim ama nakit yani.
Aa böyle geldim, böyle döndüm.
Ha bak nasıl bindik ya o önemli. Şuradan gene çıkartırım ben sana.
Bu iş dün akşam seni
Ben sana şunu söyleyeyim.
Ben olmam.
aradığımda direkt oldu yani.
Yani gece de çıktınız, ben
Anladın mı? O şey ya
Ben biliyorum yani.
şaşırdım abi işte.
öyle oldu zaten.
Ben İsmail'e de dün söyledim, ben olmam abi.
Dün akşam oldu. Ne olmasın?
Emanette kalsın para.
Yok yok abi. Ben İsmail'e de söyledim. Ben nakit almadan girmem yani.
Ya olmazsa?
Abi olmazsa geri yollarım diyorum. Ben zaten seneye oraya döneceğim. Ben nasıl böyle bir risk alayım? Allah aşkına alıp çalacağım gideceğim ben.
Abi gö- parayı Gökhan alacak. Ben almayacağım.
Ben söyledim abi zaten.
Ben bu parayı almayacağım. Ben zaten çıkıp oynayacağım. Benim için umurumda değil. Ben zaten bu işe girmeyeceğim.
Hayır ya bunda bir şey yok ya aslında.
Sen Gökhan'la al.
Ya bir dakika.
Sen ne yapacaksan yap abi.
Biz bunları konuştuk hepsini ya.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Biz takımımıza galibiyet primi vermiyoruz kardeş.
Dört kişiye şey yaptık onu.
Bize de galibiyet primi vereyim ben diyorum size.
Ya.
Örnek vereyim.
Bu sebep de Urfalıların yaptıklarından dolayı.
Tek sana mı vereyim?
Abi
Yoksa başka bir şey değil.
Ya abi öyle zaten.
hayır ben de duracak abi.
Ben zaten çıkıp oynayacağım. Bu hiç önemli değil.
Ben zaten bunlara vermeyeceğim, anladın mı?
Bu para evlenecek.
Perovic'e, Bahattin'e dağıtmayacağım.
Bunun para ihtiyacı var. Bu o, ay abi hiç para alma çocuk.
Ben söyleyeceğim onlara. Ben herhangi bir galibiyette dağıtırım. Ama olası atıyorum bir şey oldu. Bende duracak yani. Ben yollarım abi sana. Ya bu işi az çok sen bilirsin abi.
Biliyorum, ben de sana diyorum ki ben de bunu geçmişte yaşadım.
Böyledir yani bu iş.
Ben de sana diyorum ki o bende diyorum. Ben de olmasa ben sana söylüyorum. Ben gelip de şimdi burada şeyle mi geleceğim?
Abi olsun. Kulüp onlar şimdi.
O yüzden.
Sen şey yapma abi ne olur. Kefil mefil deme, gözünü seveyim.
Oğlum bende diyorum, bende. O yüzden kefilim. Yoksa bende olmasa kefil olur muyum ben? Onu demek istiyorum ben sana.
Alırım abi.
İzo abi sen şey yap abi.
Tamam. Yani
O zaman öyle bir şekilde biri atlayıp gelecek yani. Yani bir şekilde onu o zaman ben almayayım bir şekilde. Ama o ikisini de Fatih'in de takımında şey yapın.
Abi onlar bende, sen rahat ol.
Yani çok sağlam olması lazım.
Yok yok. Sen o Urfa'yı Urfa'yı da takma kafana. Ben İsmail abi falan öyle işlere zaten
Urfa bize kimseye konuşamaz abi. Urfa bir benimle konuşur.
Saha içinde he, bak şöyle bir şey var bak maç öncesi siz sahaya çıkmayın bile.
girmem.
Ka- kalsın bunlar gelecek beraberliğe bütün sürekli sizin, sizin dördünüzün beyninize girecekler yani.
Bize konuşacak da bize konuşurlar.
Biz konuşuruz abi sen.
Defans falan konuşma ihtimalleri yok bizim.
tamam ne? İşin ne o zaman? Sen şeyin ne? Sen bana söyle ki. Canlı diyorsun.
Aynen abi.
seksen bin lira işte o zaman bulacaksın. Diğer çocuk ben de zaten duruyor da.
Sen dün yüzer bin lira demişsin. Şimdi niye seksen bin lira diyorsun? Bak bu adama demişsin.
elli yüz dedik de işte hesap için şey yaptık.
Oğlum ya sen Allah Allah tek sana mı çalışıyoruz? Elazığ'a da çalışıyoruz ha. Allah Allah.
Sen abi dört yüz bin lira yola çıkar. Biz Mikiş'e de veririz biraz. Çünkü Perovic büyük ihtimal söyler.
Mikic ne oynuyor?
Tabii.
Cezalı oynamıyor. Ama onlar
Oynamıyor mu?
Ha, oynamıyor mu?
arkadaş, ikisi de para yok.
Oynamıyor, yok yok o zaman abi.
Oynamıyorsa siktir et ya. Oyn oynayacak bir şey yapacak.
Ne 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 dedin Gökhan?
Yok Mikiş'e dedim de o söyler diye de.
He, söylesen şimdi dört yüz dedin.
Aynen abi.
Dağıtalım diyor biraz diyor. Ama bak bunlar duyulmaması lazım.
Abi.
Peki dağıttın Gökhan.
Ben böyle bir şey kendime
Gökhan
Ya
riske girer miyim abi?
bak ben de burada riske giriyorum.
Gökhan.
Bu riski ben alacağım Gökhan.
Kardeşim şu maçı alın.
Bak ben başkana bu riski söyleyeceğim.
Pazartesi salı günü görüşelim diyorum ben de. Ben de.
Abi sen bana güveniyor musun?
Abi ben sana güveniyorum.
Yani
Sen
Abi
olmadı pazartesi geri o paranı.
almak istemiyor musun?
Ben sana
Sen bana
ben almayacağım.
güveniyorum
güveniyor musun?
Benim
kardeşim.
Niye almayacaksın?
E ben zaten seni geri döneceğim yani.
ben almayacağım abi. Ben abi şey, ben sizden çıkıp oynayacağım.
Ben oraya döneceğim.
Beni zaten kimse konuşamaz.
E tamam ya abi pazartesi oldu.
Bunun paraya ihtiyacı yok. Bu sıkıntı. Bu canlı istiyor.
Hayır ben diyorum ki sana dağıtmayacağım ben parayı. Ben de duracak. Ben şimdi dağıtırım. Sen dersin Gökhan geri yolla.
Ama söyleyeceksin değil mi çocuklara sen bir şekilde söyleyeceksin mi sen ne oldu?
Söyleyeceğim. Maça çıkarken falan ben onlara bir yakalayacağım. Söyleyeceğim ben onlara.
Maça çıkarken de abi bir gün önceden söyle.
Ya maça çıkarken derken maçtan önce işte oraları. Atıyorum akşam mı maç akşamı falan.
Kampta yapıştırır bu. Bunun kankisi bu batak arkadaşı zaten.
Tamam hadi. Kamp akşamı ha.
Yakalayacağım tekte böyle. Ha, odaya odaya yakalayacağım. Söyleyeceğim. İyice tembihleyeceğim falan.
Kime söyleyeceksin?
Bahattin'e söylerim, Perovic'e söylerim.
Ya etkileyebildim başka içeride. Stoperlerde. Erman'a söylesen. Erman oynuyor mu?
Yok ya Erman zaten şey hoca konuştu ya.
Erman'ı konuştuysa ben girmem. Ya Erman'la aram iyi ama.
O zaman o iş sende.
Yok başka bir şey yok ya. Siz ön işi bitireceksiniz ya, başka bir şey yok.
Tamam o zaman o iş sende.
Tamam abi. Zaten diğerleri çıkıp şey yapar ya. Biz hadi aslanım hadi aslanım. Ya zaten buna bak buna bakıyorlar bana bakıyorlar. Başka kimseye yapmıyorlar.
Ya yetenekli oyuncu olsa abi.
Biz hadi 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 tamam.
Herkes, yetenekli oyuncu olsa herkesle
Maçı almanız lazım ama bak çok önemli ha. Maçı almanız lazım.
Abi
konuşacağız ya.
Vurup kırıp bir şekilde
alacağız abi sen rahat ol.
Bir şekilde alın.
bir...
Gökhan bak al. Bak burada şunu da söyleyeyim. Hemen diyorsan o paranın yanında İsmail'le Bahattin'in de istiyorsan hemen Nasıl bir sözleşme olacaksa artık kulüpten gelecek sene sözleşmesine yap. Değil mi? Nasıl istiyorsan. Bunun sözünü veriyorum sana. Başkan bunun sözünü verdi.
Geçtik hepsini.
Ben abi bak benim bir hesabı biliyor. Ben sıkıntı yok yani.
Hayır bak.
Ya maç alınsın onlar, onları yaparız şey.
Öyle rahat ol ki diyorum. Bu maçı alın.
Onları da yaparız.
Abi sen benim Urfa'daki davamı biliyor musun?
Ben sana bak boş sözle gelmiyorum ben.
Urfa'daki olaylarımı.
Bak ben buraya
Yöneticilerle.
Aşıracı sen aramış ama.
boşuna uçağa atlayıp da bak akşam.
Ya doğru abi de sen şimdi biliyorsun bu işleri.
Ya beni arıyor işte böyle beraberliğe yatın diyor.
Kardeşim ben on beş yıldır bu işin
Ben Enes abi bugün söyledim.
Ben sana
içindeyim.
Ama benim oradaki davam var.
güveniyorum bak.
Ben
Ben sana
Ben seni anlıyorum.
orada çok kurtardım.
Ben senin demek istediğini anlıyorum.
inanmıyorum ama. Heh.
Ben bak ben iki tarafını da gördüm.
Kavga gürültü.
Hepsini gördüm ben. Anladın mı? Ama ben sana diyorsam ki İsmail her şey hazır.
Bak bu, İsmail bu takım gelecek sene bak gelecek sene yüzde yüz.
Ben gördüm yani gerçeği. Ortamı gördüm.
Şimdi bu adam sana güveniyorum diyor.
Bu takım A takım düştü.
Ben de kalır abi para. Herhangi bir ters durumda
Yüzde
Ha o tamam.
pazartesi günü ben hemen
yüz şampiyon oynayacak. Yüzde yüz.
Tamam. O konuda sıkıntı yok.
çağırırım Nizamettin'i.
Adam Hüseyin Kalpar'a bunu da söylüyorum size bak.
O sıkıntı yok.
Gelecek sene için verilen bütçe otuz milyon abi. yirmi beş milyon abi. Bu kadar söyleyeyim sana. Başkan büyük bir hırs yaptı. Yani Osman Başkan'ın şeyini çok iyi bilen şeydir. Yani nasıl bir...
Bir de Antep düşünce şimdi.
He, anladın mı abi?
Hocam.
yirmi beş milyon bütçe. Ya Hüseyin Kalpar ligde kalsa bir milyon alacak ya. Ekstradan düşün. Ya biz ligde de kalsak elli bindi. Onu da yüz bine çıkarıyorlar şimdi.
Şu maçı alın ha. Ona göre. Parçalayın yani. Bitirin.
Şimdi ben şunu söyleyeyim o zaman.
Abi sen Eskişehir mi sence? Ne Eskişehir mi senin?
Yenerler. En kötü zaten Giresun'u bitirecekler ya.
Biz var ya Eskişehir'de
Ha ikili avaraj değil ama yani.
Ya siz işinizi yapın, gerisi kolay.
siz işinizi bitirirseniz var ya hiç gerisi bizden.
Aynen. Bak Allah korusun bunlar kaybetti, şey yaptı. Siz kazandınız yine parayı alacaksınız. Bak bunlar hepsini ben konuştum bak.
Alacaksınız evet, bize bakmayın.
Dün gece
Biz sizin
Zaten iş öyledir. Sen biliyorsun. Ben anlatmama gerek yok.
kardeşim ben bunu geceye kadar konuştum bak.
Heh.
Ben sana o yüzden diyorum. Benim ismimi de sakın hiçbir yerde söylemeyin. Çünkü biliyorsun beni.
Yok abi.
Ben orada Antep'te bunlar hepsi pişman.
Abi şu an kimse bilmiyor.
Beni şey yaptılar. O yüzden geldim. Yoksa ben hayatta antrenmanım var sonra antrenman yetişemeyeceğim.
Elyas abi.
Düşün. İki gün sonra da maç var.
Biliyorum abi.
Düşün benim durumumu.
Elyas abi. Bizden başka kimse bilmiyor zaten durumu. Bizde zaten ne isim ne bir şey herhangi bir şey yok. Ben çekeceğim sadece akşam. Maçtan önceki akşam. Fatih diyeceğim kardeşim böyle böyle. Buyur diyeceğim. Şeyini nakit.
Sen nereden geldiğini de şey yapma. Antep'e.
Sen merak etme onlarla zaten benim aram çok iyi.
Sen he, sen sadece şey söyle.
Ben hiçbir şey demeyeceğim.
De ki ne para bende duruyor de.
Kardeşim diyeceğim bu maçı alalım falan diyeceğim rahat.
He, para bende duruyor de şey olacak diye. Çünkü o çocuk da biliyorum durumunu. Onun da şey var. Turgut abi var orada şey.
Aynen aynen öyle.
Anladın mı? Ben şimdi şey de söyleyeceğim. Turgut abi söyleyeceğim ama bu olayı söylemeyeceğim. Sadece diyeceğim ki ara sırt şey yapsın diye.
Hı hı.
Yani gaz şey yapsın.
Başka ne diyeceğim? Başka rahat aman abi. Ne para veriyor?
Ya böyle bir şey yok ya.
Sikim veriyor ya.
Bedavaya çıkıp top oynuyoruz abi. Kafalar var ya.
Sen nasıl gittin oraya?
Bir yek
bu bir kaza geldi.
Ya bunlarla sıkıntı yaşayınca. Ben federasyona verdim de bunları. Başkan da bana bir kızdı Osman Başkan.
On numara bir adam ya. Kendi biliyor yani.
Yani kulüpte sıkıntı var.
Biliyorum nasıl olduğunu.
Bakarsın ben de giderim ya belediye.
Müthiş bir adam ya.
Beraber orada şey yaparız.
Ya inşallah abi ya. Vallahi.
Ben o kadar sıkıntı yaşadım yine de çok iyi insan ya.
Çıkarırız ondan sonra. Şampiyon yaparız, sen rahat ol.
Çünkü ben Antep'ten ayrılmayacağım, anladın mı? Benim birkaç projem vardı. Ondan dolayı bir yukarıdan bana şey geldi.
Başkan sen
Ha.
Anladın mı?
Doğru. Sen abi kaç yavaşladın yetişemezsin ha.
Tamamdır değil mi?
Sen git abi tamam.
Tamam, konuşuruz, başka bir şey yok.
Ben de dur konuşacağım ya.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi abi görüşürüz.
Biz akşam olmadı haberleşiriz.
Tamam konuşuruz abi.
Bak
Gökhan.
Tamam tamam.
Gaziantepspor'un kaptanı bak. Adam yani bu kadar büyük başkan.
Abi benim Beşiktaş'ta kaptanım ya.
Ha.
Hadi gidiyoruz. Numaranı bana yolla. İsmail'i al.
Tamam.
Bu programdan bir telefonlaşım var benim.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam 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 akşam konuşuruz.
Seninle konuşuruz. Bana haber ver. Bir dakika sonra ona göre şey yapacağım.
Tamam abi.
Haber vereceğim.
Tamam.
Haberleşiriz. İşi
Tamam hadi nasıl?
Tamam.
bitiriyorsunuz ha.
Tamam abi. <laughs>
Ben çünkü o Antep'e dönüyorum. Tamam sözü aldık. Bitti diye söyleyeceğiz çünkü. Ona göre.
Yok yok tamam abi.
Tamam mı?
Tamam abi. Tamam hadi görüşürüz abi.
Parçalayın yani. Hadi görüşürüz.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz abi.
Elyas'la görüşürüz. Sen e, arıyorum ben o zaman şeye gidiyorum. Havaalanına bindiğin an beni arasana.
Tamam.
Ona göre arayayım. Onlar Adana'da bekliyor seni abi.
Tamam tamam.
E, Nurdağı'nda mısın? Alo. Dedim Nurdağı'nda mısın? Ben sana başkana bakayım da sonra. Ee, başkan WhatsApp'tan bir şey yazdım ya. Bak yani olur ki Okan Okan insan abi maçı yenin de. Abi zaten biz her maçı yenmeye çıkıyoruz yani.
Kim o?
Okan falan yani ben ve Osman biliyor yani. Biz üçüncü bu adam. Yani hiç kimse bilmiyor bu işi yani.
Yok yok. Yok abi.
Patron diyor ki üçüncü kişi. Üçüncü kişiye bıraktır.
Ne abi?
Üçüncü kişiye bıraktır, bıraktır diyor.
Niye üçüncü kişi?
Lan parayı
Tamam. Kime bırak?
sen kime diyorsun? Elias'a bırakalım mı?
Yok abi niye üçüncü kişisi ya? Olur mu abi?